Antalya'da oynanan kritik karşılaşmada Ayvalıkgücü Belediyespor'u mağlup eden Akedaş Kahramanmaraş İstiklalspor, gösterdiği üstün performansla ikinci lige yükselmeyi başardı. Mücadele boyunca sahada etkili bir oyun sergileyen takımımız, taraftarlarımızın coşkulu desteğiyle bu tarihi zaferi kazandı. Kulüp Başkanı Ahmet Gaffar Akarca, takımın elde ettiği bu büyük başarının Kahramanmaraş camiası için gurur verici bir an olduğunu belirtti.
Kelimelere çok anlatılmazmış. Benim hayatımda yaşadığım ilk başkanlık, şey, şampiyonluk tabii ki. İnanılmaz heyecanlı ve mutluyum. Çok gurur duyuyorum. Takımımla, oyuncularımla, bütün başkanlarımla, bize emek veren herkesle, taraftarımıza çok teşekkür etmek lazım. Çok uzun bir yoldan geldiler. Onları gün boyu çok korktum. Mahcup olmaktan, üzmekten, tekrar bu yola nasıl dönülür acaba demiştim. Allah yardım etti. Çok büyük bir emek var. Daha anlatırız, konuşuruz ama hepsiyle gurur duyuyorum. Şehrime hayırlı olsun.
Kahramanmaraş'ta sokaklar yanıyor başkanım. Büyük kutlamalar var.
İnşallah yarın biz de takımla beraber gidip onlara katılacağız. Bu şehir çok hak etti. Sevinmeyi, mutlu olmayı. Biz zaten o yüzden buradayız. Allah bize bunu nasip etti. E, vesile olduk sadece. İnanılmaz emeğe geçen insanlar var. Hepsine teşekkür ediyorum. Şehrimize de yarın kucaklaşacağız inşallah hep birlikte.
Yarın akşam kupa gezecek mi çarşıda?
Tabii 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 yapacağız. Güzel bir organizasyonumuz var. Hazırlığımız var.
İnşallah.
Yani tişörtlerimizi hazırladığımız gibi, şampiyon olacağımıza inandığımız gibi hazırlıklara da inanmıştık. Allah nasip etti. Çok şükür.
Şükürler olsun, tebrik ediyoruz.
Basketbol Şube Başkanı Hikmet Gümüşer ise İstiklalspor'un sadece futbol sahalarında değil, tüm branşlarda Kahramanmaraş'ın spor kimliğini güçlendirmek için çalıştığını vurguladı.
Yani basketbolda bu duyguyu yaşadık. Şimdi sıra futbola geldi ve futbolda da çok şükür gerekeni yaptık. Yani şehrimiz bu sene muhteşem bir sene geçiriyor futbolla ilgili ve basketbolla alakalı. Sporda özelimiz başarıyı aldık Allah'a şükür. Yani e, daha ne diyebilirim ki? Yani bu şehrin halkı muhteşem. Yani bugün Antalya'yı doldurduk. E, bütün meydanlarda, bütün sokaklarda Kahramanmaraş formalı hemşehrilerimiz vardı. Yani bu şehrin insanı çok özel. Ben bunu her, her fırsatta söylüyorum. Bu şehrin insanı her şeyin en güzelini hak ediyor. Ya Allah hepsinden razı olsun. Vallahi bunların hepsi yarın işine gidecek, gücüne gidecek, okuluna gidecek. Ama burada şehir takımlarını desteklemek için geldiler. Spor kimilerine göre angarya bir iş gibi geliyor. Öyle bir şey değil. Spor bu ülkede barışı getirir, kardeşliği getirir, kenetlenmeyi getirir. Hele ki bizim gibi şehirlerde, çok üzüntü yaşamış şehirlerde mutluluğu getirir. Şehir takımı olma bilincini getirir. Yani biz çok mutluyuz gerçekten bugün bu atmosferde bu kadar insanı görünce, kupayı kaldırınca. Allah nice kupalar nasip eylesin ee, şehrimize. İnşallah daha üst liglere çıkmayı nasip eylesin.
Bir de bugün <clears throat> çok özel bir haber aldık. Profesyonel liglere ilk katıldığında iki branşta da şampiyon olan tek takımız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani muhteşem bir şey. Ya çok güzel organizasyon, çok güzel bir yönetim, çok güzel bir e, taraftar desteği, sponsorların desteği. Yani hepsi bir arada olunca hepsi oluyor. Allah'a şükür hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Biz bu ilkleri e, başarmayı Allah bize nasip etti. İnşallah bundan sonraki sürecimizde çok daha güzel, çok daha profesyonel bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Futbolcular da duygularını Aksu Haber mikrofonlarına anlattı.
Evet, taraftarımıza vallahi gerçekten öyle.
En zor yoldan gittik.
Taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz.
En önemlisi onları mahcup etmedik ya. Yani bu gurur bize yetiyor. Geri kalan hiçbir şeyin önemi yok. Zaten çok emindik maçı kazanacağımızdan. Hiçbir şüphemiz yoktu. Allah Allah da izin verdi, kazandık. Gerçekten çok mutluyum. Golü attığım için de ayrıca çok mutluyum. Teşekkür ederim burada herkese.
Evet Tolman, sen neler söylersin? Aksu T V ekranlarında şu an Kahramanmaraş'ta sokaklar alev alev.
Yani bu bu
Evet.
Herkes e, sokaklarda, neler söyleyeceksin?
ya bu duyguyu tarif etmek gerçekten çok zor. Özellikle şöyle bir atmosferde böyle bir şampiyonluk çok güzel oldu. Çok mutluyuz şu an. Yani diyecek çok kelime de yok.
Reşo.
En önemlisi de yani burada bize deplasman değil de ev sahipliğini yaşattılar bize. Burada ev sahibi gibiydik. Taraftar armağan ediyoruz bu şampiyonluğu inşallah.
Evet Reşo, Aksu T V ekranlarında canlı yayındayız.
Ben ben Reşo'yu bırakıyorum.
Ben ya ben
Neler söyleyeceksin?
Gel buraya gel.
çok heyecanlıyım. Ya benim için en önemli şamp- şampiyonlardan şampiyonluk, ya dilim dönmüyor. En önemlisi bu olacak. Ya daha yolumuz uzun. Ya çok mutluyuz. Ya herkesin ayağına yüreğine sağlık. Herkes büyük fedakarlıklar yaptı. Sonunda kazanan biz olduk. Kupayı da kazanan biz olduk. İnşallah kupayla beraber Maraş'a dönmeyi istiyoruz. Şampiyon Maraşspor.
Canlı yayındayız. Gel gel gel. Aksu T V ekranlarında canlı yayındayız Sadık. Şu anda Kahramanmaraş'ta sokaklar büyük bir coşku var, büyük bir kutlama var. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle gerçekten taraftarımızın ayağınıza, ayağına sağlık. Buraya binlerce kişi akın etti resmen. Onlar nasıl depremde birlik olduysalar, nasıl mücadele ettiyseler, nasıl bugünlere geldiyseler biz de aynı şekilde aynı ruhu sahaya verip, sahaya yansıtıp o şekilde şampiyonluğa koştuk. Gerçekten Maraş'a yakışır bir şampiyonluk hikayesi yazdığımızı düşünüyoruz. O yüzden çok mutluyuz. Söz verdiğimiz gibi kupayı aldık. Şimdi doyasıya kutlama zamanı. Gerçekten sonuna kadar hak edilmiş bir kupa. O yüzden en çok biz sevineceğiz.